Evet, değerli mahalle sakinleri, mahallemizin gurur iftiharı Erdal Öztürk'ün açmış olduğu tavuk çiftliğini ziyarete geldik. Biliyorsunuz sosyal aktivite olarak gençlerimizi Erdal gibi iş sahibi insanlarıyla tanıştırmak, kendisini tanıtmak, mahallemizi temsil eden bütün herkesi birbiriyle tanıştırma maksadıyla ziyarette bulunuyoruz. Erdal Öztürk hocamızın şu anda tavuk çiftliğindeyiz. Civcivlerin üretiminin yapıldığı yeri bizlere gezdiriyor. Hocam hayırlı olsun yeriniz.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Mahalle adına tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun, sağ olun.
Köyümüzden sizin gibi okumuş insanların çıkıp böyle çiftlik kurarak topluma, millete yararlı hizmetler sunması şahsen adıma ben gurur duyuyorum. Hep biz yabancılar görüyorduk. Şimdi kendimizden olması bizi sevindiriyor. Tebrik ediyoruz. Bize üretiminiz hakkında bilgi verip mahallemize, mahallelimize anlatırsanız seviniriz.
Öncelikle hoş geldiniz. Bugün bize gurur verdiniz. Ta Ankara'dan çıktınız buraya zahmet edip geldiniz. Ben öncelikle sizi çalışmalarınızdan dolayı tebrik ediyorum. Köyümüze, mahallemize kattığınız üstün değerlerden dolayı. Sağ olun Ercan Bey. Burada ne yapıyoruz? Burada şunu yapıyoruz. İşte bizim Ankara Polatlı Yeni Mehmetli köyünde kümeslerimiz var. Aynı zamanda Konya'da ve Adana'da. Burada biz civciv üretimi yapıyoruz, yarka üretimi yapıyoruz, yumurta üretimi yapıyoruz. Bunu tüm bu ürettiğimiz hayvanları